Bu arada ses size geliyor mu bilmiyorum. Arka tarafta Ferdi Tayfur çalıyor. Baba efkarlı. Lan yıkılasın be dünya diyor adam ya. Bazı şarkı sözleri gerçekten çok ağır. Yani detayını düşündüğün zaman şirk koşma da var içerisinde, isyan da var içerisinde. Yani böyle adamı dinden imandan çıkartacak sözlere sahipler ya. Yani dünya tersine dönse senden vazgeçmem diyor Müslüm Baba. Ama çok yanlış diyor bence. Kardeş, şurada deprem oldu. Hepimiz tersten gördük. Ulan Allah'ın işine karışılır mı ya? Yani bırak tersten görmeyi, acıyor insanın ya, can acıyor ya. Elbistan'dan Göksun'a doğru gidiyorum şu an. Sağ tarafım gördüğünüz gibi zifiri karanlık ve ciddi bir şekilde o taraflarda yağmur yağıyor. Şimşek falan çakıyordu az önce. Ve sağ tarafımdan öyle bir rüzgar geliyor ki motoru zor zapt ediyorum. Sağlam bir rüzgar geliyor. Bir de ön çaprazımdan doğru, yani sağ ön çaprazımdan doğru. Ama bu taraf açık. Bu taraf kapalı.
Göksun'da aslan bacanağımda <laughs> en yakışıklı bacanağımda kaldık. Su falan doldurup vedalaşıp o yoluna ben yoluma, yakıtımı da fullleyip istikamet Bodrum ama konaklama yeri ara nokta neresi olur şimdi belli değil. Onu ilerleyen zamanlarda yol güzergahında hava şartlarına ve yol durumuna, yorgunluğuma göre belirleyeceğim. Bu arada Göksun şu an 1 veya 2 derece hava soğuk diyebileceğim tarzda. İki teker tutkunluğu gerçekten farklı bir şey abi. Buna başlayan bırakamıyor. Bu 2-2-4. Motorumuzu şöyle bir park edeceğiz. Ops. Suya bak be. Maşallah. Bacanak su harika.
Mükemmel.
Su mükemmel. Bu suyun kaynağı burası neresi, burası hakkında bana bir bilgi ver bacanak. Şimdi buraya yolu düşenler şey yapsınlar, biraz bilgi sahibi olsunlar.
Burası Göksun Demiroluk Parkı diye geçiyor bacanak. Yani hemen şu 100 metre ilerideki yol Eski Maraş yolu. Eski Maraş yolu diye geçiyor. Yani bulmakta kolay. Demiroluk Parkı arkadan konumlardan da çıkıyor.
Hı hı.
Benim bildiğim kadarıyla suyun çıkış noktası burası.
Evet.
Yani Göksun merkezde 4-5 tane pınar var.
Kaynaktan buradan çıkıyor diyorsun.
Buradan çıktığını bu şekilde öğrendim ben de. Çok teferruatlı bilgim yok.
Hı hı.
Ama su mükemmel. Yolu geçen herkesin tatmasını istiyorum. Zaten genelde bizim gibi şehir dışından gelen bisiklet ya da motosiklet kullanıcıları bilenler geliyor, suyunu içiyor abi.
Hı hı.
Matarasını dolduruyor. Yoluna devam ediyor.
Aynen.
Göksun mükemmel.
Aynen.
Demiroluk mükemmel. Canım hep bisikletle turlayak dedik ama <laughs> turlayamadık. Ben bisikletle, o motorla geliyorum.
Günlerden Salı 24 Ekim 2023. Tunceli'den yola çıktım. Göksun'a geldim. Göksun'dan Kayseri istikametinden kardeşime hayırlısıyla kız istemeye gidiyorum. Ve motosikletimle gidiyorum. İlk defa motosikletimle kız istemeye gidiyorum. Ve ilk defa motosikletimle 2 gün içerisinde 1500 kilometrelik mesafe yol süreceğim. Tek günde rekorum bugüne kadar 910 muydu? 900 küsuratlıydı, tam hatırlamıyorum. Hatta onu da 250'lik bir SYM Wolf ile yapmıştım. Zonguldak'tan Trabzon'a gitmiştim tek seferde.
Yolda dolu, yağmur, fırtına ne varsa hepsine yakalanmıştım. Şimdi TNR ile bakalım bu yolculuğa çıktık. Ama ben bu rekorumu kırmaya çalışmayacağım. Özellikle Perşembe günü buluşacağız ama ben pazartesi günü itibariyle, yani dün itibariyle yola çıktım. Dün akşam konakladım. Yani yolların tadını çıkarmaya, motosiklet sürüşünün tadını çıkarmak için böyle geze geze, süre süre yollardayım. Dün 375 kilometre sürdüm. 375 kilometrede 620 liralık yakıt aldım. Dün mesela evden çıktıktan sonra 50 kilometre bir sürdüm. Feribota bindim. 325 kilometre boyunca hiç inmeden bitiş noktasına kadar sürüş yaptım. Kesinlikle böyle bir sürüş tavsiye etmiyorum. Çünkü dün biraz geç kaldım. O yüzden oyalanmak da istemedim. Bir de Malatya'nın mesai çıkışına denk geldim. Bayağı bir kalabalık, yoğun bir trafiğe takıldım. Motordan inerken zor indim. Yani motorla bütünleşmişim. Motora montaj olmuşum. Yani öyle söyleyeyim. Çünkü kesinlikle tavsiye etmiyorum. Sık sık durmak gerekiyor. Sık sık 5 dakika 10 dakika da olsa mola vermek gerekiyor. Bunu her seferinde söylüyorum, her seferinde söylüyorum ama kendim bir türlü yapamıyorum ya. Bindim mi şu motosikletin üzerine inemiyorum arkadaş. La in lan, niye inmiyorsun? Yani işte inemiyorum yani. Evet, tabelada görüyorsunuz. Hop, Pınarbaşı 30 kilometre. Kayseri Erciyes Dağı göründü. Aslında daha geriden de göründü ama çok sisli, çok bulutlu görünüyordu. Bulutların arasından görünmüyordu. Yaklaştıkça biraz daha böyle yakışıklı görünmeye başladı. Yani yine net olarak görünmüyor. Normalde yine biraz daha bir yükseltisi var. Ama bulutlar bir yönden güzel manzara yapmış, bir yönden şey yapmış, kapatmış. Karla gördüğünüz gibi. Bir dahaki sefere inşallah daha güzel manzarasıyla karşılaşırız. Tamam, en kötü ihtimal üzerine bir soğuk su içeriz oğlum. Oturur dans ederiz. Ne yapalım? Ankara'nın havalarını açar oynarız. Evet, tamam bakalım. O zaman öyle diyorsan öyle yapalım. O konuda sana bırakıyorum oğlum. İyi tamam. Bak şu an Kayseri'nin merkezindeyim. Kayseri'den geçiyorum. Tamam. Okey. Çık çık.
Gel bana, gel bana canımın içi. İnsan sevdiklerine böyle yapmaz ki. Gel bana, gel bana canımın içi. İnsan sevdiklerine böyle yapmaz ki. Sen uzaklardasın, benim boynum bükülü. Bir selam gönderip güldürmedin gönlümü. Ben bende değilim, görmeyeli yüzünü. Ben bende değilim, görmeyeli yüzünü. Gel bana, gel bana canımın içi. İnsan sevdiklerine böyle yapmaz ki. Gel bana, gel bana canımın içi. İnsan sevdiklerine böyle yapmaz ki.